Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizinle birlikte arkadaşlar yeni sipariş ettiğim pastel boya setini göstermek istedim. Kargo az önce geldi arkadaşlar ve ben paketini yeni açtım. Sizinle de paylaşmak istedim. Bu şekilde Gaito markasının yağlı boya setini aldım arkadaşlar. 48 renkten oluşuyor. Bayağı da büyük kutusu ve gerçekten hoşuma gitti benim. Bayağı güzele benziyor. Umarım performans da güzeldir. Şu şekilde kutunun arkasında arkadaşlar renk skalası gözüküyor zaten. Bayağı güzel renklere sahip. Hem ara tonlar da var güzel bir şekilde. Ten renkleri, gri tonları da olması gayet güzel. Ben dediğim gibi bu markayı merak ettim arkadaşlar. İnternetten siparişini verdim. Güzel olacağını düşünüyorum. Tabii çizim yaptığımızda performansına daha da güzel bir şekilde bakabileceğiz renklendirirken. Bu boya setini kullandığımızda arkadaşlar. O zaman sizinle birlikte bir çizim yapıp eskiz defterini ve o çizimde pastel boyalar renklendirmek istiyorum arkadaşlar. Böylelikle bu pastel boyanın da yapısını bakmış oluruz. Performansı nasıl bilgi edinmiş oluruz. O zaman çizimimize başlayabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kutuyu açtım. Bu şekilde kutuyu buraya koydum. Renkleri bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten güzel renkleri var içerisinde. Güzel farklı tonlar var arkadaşlar. Bu şekilde parlak tonları da var metalik. Ben renk skalasını gerçekten beğendim. Güzel renkleri. Umarım performans da güzel olur. Şimdi istiyorum ki arkadaşlar bu eskiz defterime bir çizim yapalım. Güzel tatlı bir çizim yapıp ve onu bu pastel boyalarla renklendirelim arkadaşlar. Böylelikle bu pastel boyaların da performansı hakkında güzelce bilgi sahibi oluruz ve nasıl boyadığını görmüş oluruz arkadaşlar. O zaman çizimimize başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi dediğim gibi eskiz defterimin bu sayfasına sevimli bir çizim yapmak istiyorum. Hem de yağlı boyaları denemek için. Bunun için de arkadaşlar yapacağım çizim güzel tatlı bir balık olacak. Balık çizelim istiyorum. Ve bu balığı da bu pastel boyalarla gösterdiğim pastel boyalarla renklendirelim istiyorum. O zaman balık çizimine başlayabiliriz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, renklendirme aşamasına geçmeden önce birkaç bir şey daha eklemek istedim. Şöyle balığın yanına irili ufaklı kayalar ve yosunlar, yani yaprak dalları gibi yosunlar ekledim arkadaşlar. Şöyle yeşillikler iki yana. Ve boyanın temiz olması için, yani temiz bir çerçevede kalması için resmin arkadaşlar, yanlarından da şöyle kenarlarından yani kağıt bantla bantladım arkadaşlar ve o şekilde boyamaya karar verdim. Şimdi renklendirme aşamasına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi turuncu rengi alıp boyamaya başladım. Öncelikle dediğim gibi böyle bu tarafını, yani solungaçlarının bir tarafını turuncu, diğer tarafını böyle lilalı pembeli şeklinde uçlarını yapmayı düşünüyorum. Umarım güzel renkli bir balık olur. Şimdi ilk önce turuncuyla boyayacağım arkadaşlar. Daha sonra turuncunun tonlarıyla renk geçişleri sağlayacağım. Umarım güzel olur. Ben arkadaşlar dediğim gibi şu an boyaların performansına gerçekten bayıldım. Çok güzel boyuyor arkadaşlar. Çok güzel bir performansı var. Rengi de çok güzel veriyor arkadaşlar. Ben zaten bu boyanın yani bu markanın boyalarının güzel olacağını düşünmüştüm arkadaşlar. Çünkü gerçekten merak ediyordum. Kullanan bu boyaları çok fazla arkadaşlar. Bu markanın boyalarını kullanan kişi çok var. Ve ben de alıp denemek istedim. Dediğim gibi ben performanstan şu an memnunum. Gayet güzel renk veriyor. Gayet güzel boyuyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi solungacın bu kısmı boyadıktan sonra şöyle içeriye doğru girintili çıkıntılı kırmızıyla renk vermek istiyorum arkadaşlar. Yani daha bir derinlik katmak istiyorum. Umarım güzel olur. Şu şekilde bazı bölgeleri şöyle derinlik katmak istiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi ben performansından memnun kaldım boyaların. Gayet güzeller arkadaşlar. Renk skalası da çok güzel gerçekten. Ve güzel bir şekilde birbirine karışıyorlardı arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar daha açık bir turuncuyla şimdi bu kırmızıyla koyu turuncu birbirine karıştıracağım arkadaşlar. Bu şekilde karışım yaptığınız arkadaşlar hem boyalar birbirine daha güzel geçmiş oluyor hem de bir ton oluşturmuş oluyorsunuz. Yani önce koyu turuncuyla geçtim. Daha sonra araları kırmızı ekledim ve ara bir tonla da, yani hem koyu turuncuyla hem kırmızı arasında daha bir açık tonla da arkadaşlar bu şekilde karışım yaptım. Ve bu şekilde daha da güzel geçişli oldu.
Evet arkadaşlar, şimdi bu uç kısımlarında şöyle bir pembe lila, çok güzel bir ton gerçekten bu da. Bununla rose lila diye ismi geçiyor arkadaşlar. Üzerlerinde de yani boyaların isimleri yazıyor. Mesela bu kullandığım şu an rose lila. Ve bununla da kuyruk kısımlarını yapacağım arkadaşlar. Yani solungaçların uç kısımlarını daha doğrusu yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi ise daha koyu bir lila ile arkadaşlar sınırlarını belirleyeceğim ve derinlik katacağım. Burada kullanacağım renk ise arkadaşlar purple, mor rengi. Şu şekilde hem uçlarına solungaçlarının şu şekilde derinlik vereyim, hem de içe doğru arkadaşlar şöyle derinlikler katıyorum. Ve arkadaşlar kırmızı bölgeyle de, yani turuncuyla kırmızıyla boyadığım bölgeyle bunları birleştiriyorum. Yani bu morluk ve lilalık arkadaşlar hani biraz kırmızı bölgeyle taşsın istiyorum, geçsin istiyorum. Böylelikle daha bir bütün görüntü olur arkadaşlar. Yani ben balığı bu renklerde boyamaya karar verdim arkadaşlar. Böyle farklı, birbirine tamamen zıt tonlarda olan renkleri bir arada kullanmak benim hoşuma gidiyor arkadaşlar. Bence görsel olarak da çok hoş görünüyor. Burada gördüğünüz gibi tamamen farklı, yani kırmızı burası, diğer uç kısımlar ise mor ve lila tonlarında yaptım arkadaşlar. Ve bu şekilde de geçiş de yaptım diğer tarafa ve bütünlük sağlamış oldum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi normal lila rengi elde bu ikisini, yani morla roz lilayı karıştırıyorum. Ve dediğim gibi kırmızı bölgeye de arkadaşlar şöyle geçiriyorum hafif hafif. Ve böylelikle bütünlük sağlanmış olsun istiyorum. Bu şekilde bir görüntü olmuş oldu arkadaşlar. Ve tekrar karıştıktan sonra arkadaşlar aralara tekrardan liladan eklemek istiyorum. Hatta daha koyu bir şöyle olabilir. Şu rengi alacağım arkadaşlar. Şöyle gölge veriyorum. Ve bakın bu gölgeyi arkadaşlar kırmızı bölgeye de sarkıtıyorum. Yani geçirtiyorum bu şekilde.
Ve bu şekilde oldu arkadaşlar. Bence gayet balığın bu solungacı gayet güzel oldu. Şimdi diğer taraflara devam edelim. Evet arkadaşlar, yine buraya geçirdiğim turuncuyla bu tarafı da, yani kuyruk kısmına doğru da aşağıdaki solungacını da arkadaşlar yine aynı şekilde turuncu geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi daha koyu olan kırmızıyla, yani turuncudan koyu olan kırmızıyla yine araya gölgeler ekleyeceğim arkadaşlar. Burada da şöyle hangi tonu alayım? Şunu alayım. Evet. Bunu da yine bu şekilde hem şu kuyruk kısmına gölge veriyorum arkadaşlar. Hem de buralara şöyle ve şimdi arkadaşlar daha açık olan turuncuyla, yani şununla da karışım yapacağım. Şu şekilde ikisini birbirine karıştıracağım. Hem kırmızıyı hem normal koyu turuncuyu şöyle birbirine karıştırıyorum arkadaşlar. Evet, alt kısmını bu şekilde yaptım arkadaşlar. Biraz daha kırmızılık ekleyeceğim. Evet. Ve bu şekilde alt kısmını yapmış oldum arkadaşlar. Şöyle turuncuyla açık turuncu biraz daha karıştırıyorum. Evet, gayet güzel oldu. Evet arkadaşlar, alt kısmına yine aynı şekilde lila rengiyle boyuyorum. Bu solungacın uç kısmını da. Arkadaşlar boyalar gerçekten güzel. Ben beğendim. Pigmentleri çok hoş. Çok güzel renk veriyor ve en önemlisi arkadaşlar pastel boyada karışım çok önemli. Çünkü böyle renkler, tonlar birbirine karıştığı zaman daha da bir güzel resim boyutlanmış oluyor. Daha güzel görünüyor. Bu arada arka planda eğer kuş sesleri duyarsanız yani onlar benim kuşlarım arkadaşlar. İki tane muhabbet kuşum var. Birinin adı Maviş, diğerininkisi Bediş. Yani Arkaya koydum, bayağı uzağa koydum hani sesleri gelmesin diye ama ne kadar da uzağa koysam yine öttükleri zaman evin içinde her tarafa sesleri duyuluyor arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın onun için, kuşların sesleri için. Evet, bu şekilde lila ile boyadım arkadaşlar ve şimdi yine koyu olan morla bu şekilde uçlarına doğru arkadaşlar şöyle yine renk vermiş oluyorum. Ve dediğim gibi kırmızı bölgeye de sarkıtıyorum arkadaşlar. Yani kırmızı bölgeye de geçiş yapıyorum yine aynı zamanda ki hani böyle çok derin bir çizgi olmasın arada. Şöyle uçlarına koyuluk ekliyorum arkadaşlar. Böyle hani geçişli olsun, güzel dursun. Bu şekilde. Ve daha sonra tekrar açık bir renkle arkadaşlar karışımı sağlayacağım. Şu şekilde. Ve böylelikle bütünlük sağlanmış oluyor arkadaşlar. Ama ara renkler olarak yine mordan da geçeceğim. Yani ince ince burada mor çizgiler hafif gözüksün istiyorum arkadaşlar koyu olarak. Bu şekilde. Böyle daha güzel oldu arkadaşlar. Evet. Solungacın alt kısmına gittim. Şimdi arkadaşlar gövdede de turuncu kullandım. Biraz kırmızılık ekleyeceğim yine aynı şekilde gölge renk olarak. Ve biraz da alt kısımları sarı ekleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde gövdeyi de yaptım. Ve bu da lila oldu arkadaşlar. Yine aynı şekilde açık bir tonla da yine bunları karıştıracağım gövdeyi. Şöyle daha soğuk bir lilayla karıştırıyorum. Bu şekilde arkadaşlar.
Ve şimdi arkadaşlar balığın gözünü yapalım istiyorum. Balığın gözünde kahve yapacağım ve içindeki hareyi ise siyah yapacağım. Kahve tonu olarak da arkadaşlar şu kahveyi konalım. Bu şekilde olacak arkadaşlar balığın gözü de. Ve buradaki solungaçları da daha küçük olduğu için daha koyu yaptım onları arkadaşlar. Daha da şey olsun diye, yani daha yoğun gözüksün diye oradakiler. Daha küçük olduğu için. Şimdi diğer küçük solungaç var altta. Onunla yapacağım. Yine orada aynı şekilde kırmızılık ekliyorum arkadaşlar. Evet. Ve bu şekilde arkadaşlar balığın bitmiş hali böyle. En son arkadaşlar siyah bazı vurgular vurmak istiyorum siyah kalemle. Bunu büyük bir ihtimalle ya liner kalemle yapacağım arkadaşlar. Şöyle biraz pul detayları eklemek istiyorum siyah liner kalemle arkadaşlar. Onu da en son yapacağım. Şimdi yanlardaki yeşillikleri boyayacağız arkadaşlar. Yosunları daha doğrusu. Ve bu şekilde devam edeceğiz. Ben dediğim gibi arkadaşlar boyaları çok beğendim. Çok güzel pigmentleri, renkleri çok güzel. Renk skalası da çok güzel gerçekten. Ara tonlar olması çok güzel bir şey. Ve ben kağıttaki performansı da beğendim. Ve en önemlisi arkadaşlar birbirine karışması da çok güzel. Renkler birbirine çok güzel karışıyor arkadaşlar. Dediğim gibi eğer pastel boya düşünüyorsanız ya yani araştırma yapıyorsanız mesela hangi boya olabilir diye, hangi markanın veya da işte hangisi daha iyidir şeklinde öyle bir düşünceniz varsa dediğim gibi buna bakabilirsiniz. Gayet güzel. Ben memnun kaldım.
Evet arkadaşlar, bu şekilde kum yüzeyini de yaptık. Yani kum kısmını da boyadık. Şimdi mavi kısımlarla, mavinin tonları da suyu oluşturacağız arkadaşlar. Ve bu şekilde çalışmamız devam etmiş olacak. Üstte arkadaşlar daha açık ton yapacağım. Çünkü suyun her zaman derinleri daha koyu renktir. Daha koyudur. Daha canlıdır. Ve bu şekilde karıştırarak tonları, mavinin tonlarını daha yoğun bir renk istiyorum. Daha yoğun bir görünüm istiyorum açıkçası. Bu şekilde arkadaşlar. Ve şimdi biraz daha koyu bir mavi alıyorum şu şekilde. Evet. Ve bununla da arkadaşlar şu şekilde diplere doğru daha koyu geçiyorum bunu arkadaşlar. Dip kısımları, derinleri yani. Şöyle. Ve en sonunda açık maviyle bunları arkadaşlar kaynaştıracağım, boyayacağım. Evet arkadaşlar, bu şekilde mavinin tonlarıyla suyu da oluşturdum. Şimdi en son bu beyazla arkadaşlar mavi kısmı karıştıracağım. Evet arkadaşlar, bu şekilde beyazla mavi kısımların karışımını da yaptım. Şimdi ise arkadaşlar siyah kalemle, siyah liner kalemle birkaç vurgu yapmak istediğim yer var. Onları yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çizimimizin son hali bu şekilde. Tamamlamış olduk çizimimizi arkadaşlar. En sonunda arkadaşlar dediğim gibi balığın pullarını ve solungaçları şöyle hafif liner kalemle, siyah liner kalemle çizgiler yaptım. Ve böylelikle biraz daha hani boyut kazandırmış oldum balığa. Ben dediğim gibi arkadaşlar bu boya setinden, pastel boya setinden çok memnun kaldım. Gerçekten çok güzel. Ben beğendim arkadaşlar. Renkleri de çok güzel. Karışımları da çok güzel arkadaşlar. Ben memnun kaldım. Dilerseniz siz de bakabilirsiniz arkadaşlar. Resmimiz de bu şekilde oldu. Bence çok tatlı güzel bir balık oldu arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bugünlük de videonun sonuna geldik arkadaşlar böylece. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.